Biz Bisiklet İnisiyatifi ekibiyiz. İnsanların fiziksel olarak aktif olduğu, çevreye duyarlı, yaşanabilir yerlere inanıyoruz. Bu yüzden bisiklet kullanımını arttırmak için çalışıyoruz. Bisiklet eğitimlerinden başlayarak herkesin güvenli bisiklet kullanabilmelerini sağlıyor, ulaşım amaçlı bisiklet kullanabileceğiniz koşulların oluşması için çalışıyor ve aynı zamanda sosyal sorumluluk projeleri yapıyoruz. İstanbul'dan başlayarak Ankara Anıtkabir'e uzanan bisiklet yolculuğumuzun bu bölümünde İnegöl'e doğru gidiyoruz. Bisikletle yaptığımız bu yolculukta yol boyunca Atatürk'ün izinden Cumhuriyet'in kuruluş sürecindeki önemli yerleri ziyaret ediyoruz. Bu yolculuğumuzu bisikletle yapmamızın amacı birçok zorluklarla, ağır koşullar altında Cumhuriyetimizin kuruluş sürecinde yaşanan zorluklara bir nebze farkındalık oluşturmak içindir. Kurtuluş Savaşı toplum olarak yanmış, yıkılmış, istila edilmiş bir coğrafya üzerinde yeniden dirilişimizin mücadelesidir. Türk milleti en ağır koşullarda bile yaşamasının yalnızca hür ve bağımsız bir devlet ile mümkün olacağına olan inancını ortaya koymuş ve bu inancı mucizevi bir mücadeleye dönüştürmüştür. Kurtuluş Savaşı'nda İnebolu'ya çıkarılan silah ve cephanelerin Kastamonu üzerinden Ankara'ya ulaştırılmasında yaşlı erkeklerle kadınların da insanüstü çalışmaları olmuş, tarihe geçmişlerdir. Şerife Bacı, çetin kış şartlarının hüküm sürdüğü aylarda sırtında çocuğu, önünde kağnısı ile İnebolu'dan Kastamonu'ya cephane taşırken mermileri ve çocuğunu korumak uğruna donarak şehit olmuştur. Bizim yaşayabileceğimiz en büyük zorluk ise dik yokuşlarda bisikleti elimize alıp yürümek oluyor. Ne ağır cephane taşıyoruz, ne çetin kış şartlarındayız, ne de yokluk içindeyiz. Buna rağmen bisikletle İstanbul'dan Ankara'ya gideceğimizi söylediğimiz zaman birçok kişi bunu hayretle karşıladı. Milli mücadelede cephaneye gidenlerin ne termal kıyafetleri vardı, ne su geçirmez botları, ne de cep telefonları.
Zorluklar hayatın vazgeçilmez gerçekleridir. Küçük veya büyük sorunlar farkında olmadan bizleri terbiye eder. Ya daha güçlü ve olgun biri oluruz ya da yıkılır kalırız. Karşılaştığımız uzun ve dik rampada çoğumuz pes ederken engelsiz bisikletçi Ahmet Dönmez tek bacağı ile bu dik yokuşu çıkmayı keyfe dönüştürebildi. Engelli sporları normalde insanların yaptığı sporların engelli bireyler tarafından daha kolay bir şekilde yapılmasını sağlamak amacıyla uyarlanmış olan sporlardır. Engelsiz bisikletçi Ahmet Dönmez için ise bisiklet onun ikinci bacağı olmuş. Bisiklet hayatının vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş. Zaman zaman engelliler veya aileleri toplumun diğer üyeleri tarafından acıma duygusuyla yaklaşılmış ve topluma entegre olabilmeleri için farklı projeler üretilmiş. Engelli bireyler ve ailelerine yapılan erzak yardımları gerçeklikten uzak, göstermelik projeler haline gelmiştir. Günümüzde sağlam diye atfedilen insanların kaçı bacaklarını veya bedenlerini farkındalıkla ve bilinçli kullanabiliyor? Engelsiz bisikletçi Ahmet Dönmez ne erzak yardımı istemiş ne de bulunduğu durumdan yakınmış. Sadece kendisine iş imkanı sağlanmasını istemiş. Bunun için birçok kurumla ve özellikle belediyelerle görüşmüş, sözler verilmiş ama hiçbir vaat yerine getirilmemiş. Engelsiz bisikletçi Ahmet Dönmez bu konuda sadece bir örnek. Asıl engel bedende değil, zihniyettedir. Asıl körlük cehalettir. Asıl fiziksel engellilik sağlam olduğu halde beden organlarını kullanmıyor olmaktır. Her zorluğun ardında bir kolaylık vardır. Tek bacağıyla zorlu yokuşu çıkan Ahmet, mükafat olarak yokuş aşağı bisikletle inerken rüzgarın yüzüne çarpmasıyla yaşadığı özgürlük duygusunu hissediyor.
Ankara Anıtkabir'e doğru ilerlediğimiz rotamız üzerinde İnegöl'e ulaşıyoruz. İnegöl, Bursa'nın en yoğun ve en büyük sanayi merkezlerinden biri. Son yıllarda hızla büyüyerek yoğun göç alan İnegöl, ilçe olmasına rağmen trafik sorununu en çok yaşayan kentlerimizden biri. Şehirde özellikle akşam saatlerinde ve günün belirli saatlerinde yoğun araç trafiği yaşanıyor. İnegöl'de araç sayısının fazla olmasının yanında bisiklet kullanımı da oldukça fazla. Düz arazi yapısına sahip İnegöl ilçesinde neredeyse her evde en az bir bisiklet bulunuyor. Ulaşımın her yere bisiklet ile olduğu ilçede bisiklet park alanları da dikkat çekiyor. İnegöllüler için bisiklet artık bir yaşam tarzı haline gelmiş. İnegöl merkezi bir uçtan bir uca yaklaşık 15 dakika. O yüzden işten eve, evden işe, hatta çocuklar okullarına bisikletle rahatlıkla gidebiliyor. İnegöl ve Anadolu'da çoğunlukla servis bisikletleri kullanılıyor. Servis bisiklet olarak bilinen modellerde vites, amortisör, disk fren gibi komponentler bulunmuyor. Kullanımı oldukça rahat olan servis bisikletleri aynı zamanda masrafsızdır. Yeni üretilen bisikletlere birçok ek parçalar eklenmesi, alüminyum ve karbon kadrolardan üretilmesi, yanı sıra bisiklete talebin artmasıyla bisiklet fiyatlarında büyük bir artış yaşandı. Bisiklet fiyatları neredeyse araba fiyatlarıyla yarışır hale geldi. Bisiklet parçalarının çoğu yurt dışından geliyor. Bisiklette bile dışarıya bağımlı hale geldik. Elektrikli araba üreteceği iddiasında bulunan ülkemizin bisiklet üretemiyor olması çok üzücü bir durumdur. Cumhuriyetin kurulmasıyla birlikte demir ağlarla ördüğümüz Türkiye'de halen iller arasında tren yolculuklarının olmaması kadar acı bir durum. Demir yolu taşımacılığı seyahat için hem ucuz hem de çevre dostudur. Bisiklet gibi.
Bisiklet özgürlüktür. Bisiklet sürme koşullarını iyileştirmek ve bisiklet kullananların sayısını arttırmak için mücadele ediyoruz. Sürdürülebilir en sağlıklı ve sosyal ulaşım aracı olan bisikletle birlikte yaşanabilir daha temiz şehirlerde bisikletli mutlu insanların sayısını arttırarak tüm dünyada büyük değişim ve dönüşüm içerisinde olabiliriz. Bisiklet inisiyatifi zincirinin bir halkası da sen olabilirsin.